Ne dedin? Hani ben ilk çocuktum? Bana öyle dedin. Aa, sonra niye tekme atıyor bu çocuk hep? <laughs> Şurada biraz durabilir miyiz? Ben acıktım. <laughs> Durmayacak mısın? Ama ben acıktım ya. Bu seyahat daha ne kadar sürecek? Başka yerlerden gideceğiz mi? Başka nerelerden gideceğiz? Biraz daha gezelim mi? Hadi be. Şşt. Bir şey diyorlar, dur. En çok abimi seveceklermiş. Bu hiç hoş değil. Yaklaştık mı? <gasps> Kameralar hazır mıymış? Fotoğrafçılar? <laughs> Tamam, tek bekle. Odam hazır mıymış? Duvarlarım boyanmış mı? Yatağım ortopedik miymiş? Ne var ki yatağın içinde? Kıyafetlerim organik değil mi? Her şey tam olsun. Bak seninle bir anlaşma yaptık, tamam mı? Beni vaktinde götüreceksin. İşim gücümü bitireceğim. Buradaki görevimi tamamlayacağım, vaktinde gideceğim. Ona göre yani. Yani herkes uysun buna lütfen. Yani öyle ağlamak, zırlamak falan filanlar yok yani. Ona göre. Yani herkes bu kurala uyarsa sorun yaşamayacağız yani. Doğarken bizim canımız acıyor mu? Hayır, benlik sıkıntı yok da. Ha, yani. Annemin canı çok acıyor mu? Geldik galiba. Hayır, hayır, hayır. O ülkeye doğmayacağım. Bu ülkeye doğacağım. Burada indirmelisin beni. Beni burada indirir misin lütfen? Burada doğmak istiyorum. Evde kaç kişi yaşayacağız? Herkesin işi gücü var değil mi? Yani bana bakabilirler. Umarım düzgün insanlardır. Bir de onları çekip çevirmekle uğraşmak istemiyorum yani. Gerçi yapacağız. Yani öyle değillerse de yapacağız. Yapacak bir şey yok yani. Hayır, şimdi beni sevmek zorunda değiller ama bakmak zorundalar. Çünkü beni dünyaya onlar çağırdılar. Ben tercih etmedim. Şahsen ben tercih etmedim. Eğer ben bir seçim yapabilecek olsaydım çok daha başka şeyler seçerdim. Yani teknik olarak ben seçmedim yani. Annem nasıl biri acaba? Beni sevecek mi? Bence beni çok sevecek. Ya sevmezse? Yok yok ya, sever. Sever sever. Niye sevmesin canım? Ben onun çocuğuyum.